Hmm. Ne oldu? Seni dışarı çıkarmadılar mı? Hı? Aman ya Rabbim. Sen hapishane gibi mi kaldın burada he? Oğlum yakışıklı. Çıkartmadılar mı seni? Hı? İyi, Naza bak bir Naza.
Hadi alan git temizle içeriye sakla. Temizle dedi bize, temizletti de içeriye sakladı.
He, grip olunca ondan oluyor.
Beyhan nerede?
Çay verirdim ama içtim. İçeride. Gelecek ama.
O da gelsin.
Kim? Beyhan yengesi. Geliyor geliyor mu? Çay içiyor birazdan.
Aha buradaymış ya. Beyhan burayı da çek ama bizi çekme.
Niye?
Beni çekme. Ben boynumdan dolayı poz vermek istemiyorum boynumdan.
Meşhur olmak istemiyor kadın.
Ya boynun iyi işte bak.
Yok ben resimde duramıyorum daha.
Baba ne yapıyor?
Şerbet yapıyor.
Ay, mis gibi de kokuttu ha.
Kız şerbet. <laughs> Ay yenge. Gerçekten tam bayram kokusu oldu yani.
Ya Mustafa abi mis gibi kokuttun ortalığı.
Öf, onun mu sırasıydı şimdi ya? Şurada bir oturalım temiz temiz.
Gelmişken. Gelmişken yapıyor işte.
Öf.
Aslında serinlik yani. Sıcak olsa belki olmaz da.
Ay kolay gelsin hanımlar.
Teşekkür ederiz.
Siz ne yapıyorsunuz kız?
Ihlamur temizliyoruz.
Hamuru temizliyoruz, topluyoruz.
Hmm, pek de güzel açmışlar.
Ihlamur ayıklıyoruz.
Kız sahilde kocaman kocaman ıhlamurlar vardı. Onlar evet
Burada.
Duruyor onlar.
çok güzel kokusu vardı oraya doğru gezerken.
Ha.
Kimse toplamıyor herhalde. Topluyorlar mı?
Ama onları nasıl toplayacaksın ki?
Orası şey çok yüksek.
Şeydir orada.
Kimse çıkamaz ki oralara.
Egzoz suyu vardır orada.
Hmm, orada güzel olmaz ki.
He, öyle.
Doğru söyledin. Bir faydası olmaz.
Yok.
Egzoz dumanı.
Evet.
Onlar şifa olmaz ki.
Bunun açmışı mı makbul açmamışı mı?
Açmışı. Bak şu andaki hali.
Tam bu şimdi tam zamanı.
Aslında bu bir tık geç kalmış bile değil mi?
Abi kolay gelsin. Sen ne yapıyorsun?
Vallahi ben şeyleri doyuruyorum.
İzliyorum ben ne yapayım, canım sıkılınca bunu izliyorum ha.
Ben he, bana öyle çıkmıyor işte, bana yap vermiyor.
Biberleri doyuruyor.
YouTube'dan bilemiyorum.
Biberleri besliyorsun sen.
Google'a yazacağım Beyhan'ın Dünyası diye çıkacak.
Ama bunlara öyle çıkmıyor işte. Bunların sürekli kendiliğinden geliyor.
Onlar abone olmuş. Sen de oraya abone ol tıklayacaksın Gülhan.
Evet, abone olacaklar.
İşte bilemedim.
Nasıl, ben sana getireyim?
Yapalım sana.
Yapıverin bence de, abone sayısı çoğalsın.
Beyhan!
Efendim canım.
Gülhan'ı abone yap.
Abone olmak isteyen biri var. Bunlara kendiliğinden çıkıyor.
Abone olmuşlar da ondan.
Ben de öyle istiyorum.
Senin şey,
Bunlara şimdi orada herhangi bir şey paylaşınca geliyor.
Burası eltilerimin bahçeleri. Pek güzel olmuş. Abim de şerbetliyor buraları. Abi sen bunları tek tek mi aldın bu domatesleri?
Bu aşağıki üç tanesini tek aldım.
He.
Onlara zaten çiçek var.
Onlar dökmüş baksana ne güzel. Eriğin ağacında çok güzel var.
Kirazlar da olmaya başlamış ama yaprakları falan bir tuhaf olmuş. Hastalık var sanırım. Şu, şu kurumaya dönmüş. Aa, o çok güzel oluyordu aslında. Bezelyeler tohum olmuş. Bunlar da karpuz. Hmm. Bunlar da sarımsak ama hasta olmuşlar. Hmm, bu ceviz de bu sene nasıl büyümüş. Kocaman ceviz olmuş.
Vallahi hiç görmedim buraları, Allah da göstermesin.
<laughs> Ben salatalıkları şehri diyen diye buralara diktim de geçen akşam çamurun içine diktim.
He, onlar sıcakta ölüyorlar da canlanırlar ama onlar.
Vallahi bilmiyorum. Ya bunları yakarız derecene.
Yanmaz yanmaz, güzel olur.
Tam bir kocam var benim arayan gibi.
Ihlamurumuzu talan ediyorlar. Ay, her yerden saldırdılar.
Çankır sülalesi.
Ihlamura saldırdılar.
Cankurt sülalesi.
Oradan buradan. Cankur sülalesi. Aynen öyle. Ihlamuru yolaklıyorlar vallahi bugün. Bakın bakın. Bakın bir. Aynen. İyi. Bak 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 gelinlere bak. Anam herkes durmuş birer tane dal almış eline. Kuduruk gibi vallahi. <laughs> Aha Makbuş almış koca bir dalı. Anam. Ha. Hoca efendinin elinde desen bir dal. Anne.
Ben kudurttum be.
Hiçbir şey görmemiş bunlar bugün.
Ben başlattım be. Ben de çok fenayım eltim ya.
Ya. Ayarttın milleti.
İstanbul'dan gelip milleti ayartıyor.
Ha, Gülhan'ın elinde koca bir dal. Anam.
Yaprağım.
Anam anam anam.
Gören bize yok mu diyecek hadi.
Ha. Elleri vardı bize yok mu derler şimdi.